Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda Fantom (FTM) Coin'e bakacağız. FTM Coin'in güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun haricinde yine bu FTM Coin ile ilgili ünlü bir analiz şirketi bir rapor yayınladı. Bu raporu yine birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam kanala destek olmak adına abone olmayan arkadaşların kanala abone olması, yine videoyu beğenip paylaşarak bizlere ikinci bir destekte de bulunabilirsiniz. Bu bizler için önemli. Şimdiden göstereceğiniz ilgi, alaka ve destekler için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Evet, Fantom Coin'e bakalım. Fantom Coin arkadaşlar son 24 saatte %1.22 değer kaybıyla şu anda yatırımcısını karşılıyor. 0.2404 ile işlem görüyor. Gün içerisinde en düşük 0.2381, en yüksek ise 0.2433 değerlerini gördü. Hacim son 24 saatte %42.76 azalarak 34 milyon dolar civarında gerçekleşti. Yine market değeri de birim fiyatının gerilemesiyle paralel olarak %1.23 azalarak 611 milyon 839 bin 668 olarak an itibariyle görünüyor. Fantom FTM Coin, CoinMarketCap verilerine göre de yine market büyüklüğü açısından 62. sırada bulunuyor. Bitcoin'e göre son 24 saatte %1.19 değer kaybetti. Ethereum'a göre ise %1.70'lik değer kaybı söz konusu. Haftalık bazda bakıldığında arkadaşlar %1.44'lük bu son düşüşe rağmen bir getirisi olduğunu görüyoruz. Aylık bazda ise de %15.81'lik bir değer kazancı söz konusu Fantom Coin'de. Evet, şu anda genel durum bu şekilde. Gelelim diğer önemli konuya. Bu coin için rapor yayınlandı dedik. Ünlü bir analiz şirketi bununla ilgili bir rapor yayınladı. Merkeziyetsiz Finance, yani Decentralized Finance projelerine olan ilginin artması Fantom, FTM gibi güçlü projelerin öne çıkmasını sağlıyor şeklinde bir haber var. DeFi'nin geleceğinin finans dünyasını şekillendirmesi beklenmekte. Bununla birlikte DeFi için henüz başlangıç aşamasında sunduğu katkılar nedeniyle Fantom'a olan ilgi oldukça fazla oluyor. Kripto analiz platformu Nansen'de Doge gibi popüler bir altcoin yerine DeFi için kilit rol oynayan Fantom'u incelemeye aldı ve bununla ilgili bir rapor yayınladı. Nansen raporunda yılın ikinci çeyreğinde yaşanan olumsuz olayların etkisine dikkat çekti. Ayrıca Nansen raporda kripto para piyasalarındaki düşüş eğiliminin 3. çeyrekte de değişmediğini belirtti. Bununla birlikte Nansen bir altcoin projesine dikkat çekti. Analiz platforma göre Fantom ekosistemindeki projeler yeni ürünler geliştirmeye devam edecek diyor. Fantom ağı geliştirilen ürünleri piyasalardaki düşüşlere rağmen piyasaya sürmeye devam edebilir şeklinde yine belirtmiş. Stake edilen FTM miktarı için özel bir yer ayrılan raporda Şunları belirtmişler. Fantom ağını güvence altına almak için doğrulayıcılar tarafından stake edilen FTM miktarı 2022'nin 3. çeyreği boyunca %2 artarak dolaşımdaki tüm FTM'nin %51'ine yani 1.4 milyara ulaştı deniyor. Fantom Vakfı 5 Ekim 2022'de doğrulayıcılar ve stakerlar için ücret geliri bir önceki yıla göre 18 kat arttığı için doğrulayıcı ödüllerini azaltma önerisini kabul etti. Bu ağı daha güçlü bir konuma getirdi ve ödülleri piyasa oranına göre ayarlayarak emisyonlar için daha uzun bir çalışma oranına işaret etti deniyor. Yine Nansen hazırladığı raporda Fantom ekosistemindeki ortaklıklardan da bahsediyor. Bununla birlikte Fantom 2022'nin 3. çeyreğinde Cypher Capital, Maple Block Capital ve GDA Capital dahil olmak üzere bazı risk sermayedarları ile çeşitli stratejik finansman ortaklıklarını duyurdu. Bu ortaklıklar FTM ekosistemi için erken aşama projelere finansman erişimi sağladı deniyor. Günlük işlem sayısı hakkında ise yine raporda şunlara yer verilmiş. Fantom'daki gündem işlem sayısı 2022'nin 3. çeyreği boyunca dalgalı bir seyir izledi ve 600 bin ile 1.2 milyon işlem arasında değişerek bir önceki çeyreğe kıyasla biraz daha yüksek seyretti. FTM'de gas ücreti 2022'nin 3. çeyreğinde 14 bin doların üzerinde bir zirve ile birkaç yükseliş yaşadı. En yüksek işlem sayısı 19 Temmuz 2022'de Fed'in faiz arttırımı ve ZAK Tasfiye Mahkemesi belgelerinin açıklanmasıyla ilgili piyasa spekülasyonlarının ardından gerçekleşti deniyor. Bu arada Fantom ekosistemi piyasa duyarlılığından etkilendi deniyor. 2022'nin 3. çeyreğinde piyasa duyarlılığı düşmeye devam etti. Nansen Fantom'daki aktif kullanıcı ve işlem sayısının da bu düşüşten etkilendiğini belirtiyor. Ayrıca Fantom için hazırladığı raporun son kısmında günlük aktif işlem sayısına da dikkat çekiyor ve şunları söylüyor. Fantom'daki günlük aktif adresler 2022'nin 3. çeyreğinde daha da düşmeye devam etti ve tüm zamanların en düşük seviyesi olan 33.000 adresin hemen üzerinde bulundu. Çeyreğin başında bazı günlerde 50.000'den fazla aktif adres görüldü ancak bu eğilim Ağustos ayından sonra devam etmedi. Bunun nedeni 2022'nin 3. çeyreği boyunca kripto piyasasındaki genel düşüş hissiyatı olabilir şeklinde rapor sonlanıyor arkadaşlar. Evet, genel durum bu şekilde, yani Fantom şu anda gündemde kalmaya devam ediyor. Umarım arkadaşlar bu videoda verdiğim bilgiler Fantom Coin'de yatırım olan veya Fantom Coin'e yatırım yapacak olan arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Genel haberleri değerlendirmeleriniz için sizlere özetlemeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın sevgili arkadaşlar.